Merhaba arasın bunu kapıkusun. Bugün daha önce videosunu çekmediğim bir şey yapacağız. Bugün Fortnite oynuyoruz ama normal böyle oh adam vurayım, oh şurada adam var. Yok değil, öyle değil. Ne? Fortnite Roblox tarzı başka insanların harita yapabildiği şeyleri getirdi oyuna ve bunları deneyeceğiz. Gerçekten Roblox'un yerine geçebilir mi? Yoksa başarısız bir şey mi? Oh yeah. Eğer bir kötü olsun bütün oyunlar. Ah Fortnite, sana ne yapacağım? Box yapacağız yani, anladın mı? Video geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bak şuna bak, kaydırdıkça gidiyor. Biz burada güzel olabilecek oyunlara bakacağız ve değerlendireceğiz. Ve şunu merak ediyorum ya. Murder Mystery. Bu Roblox'ta da vardı zaten. Bakalım yapabilmişler mi? Ben hiç sanmıyorum. Göreceğiz. Kötüyse zaten direkt bu kötü arkadaş. Yumruklarım derim yani harita sahibine. Der miyim? Bana bırak ya. Tamam. Allah'ım insan. Alo. Yok, ben bunlarla konuşmak <laughs> istemiyorum. Hadi bakalım. Şunu yanmayı çok seviyorum. Ya bloklama beni ya. Uuu, yerler çok güzel duruyorlar. Bir yapamadım. Staminam yetmiyor. Bir şey oluyor. Bu ne az stamina be? Sadece kayacağım adamları ya. Yapamıyorum işte. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Aha. Olur mu? Hiç olur mu? İlk maçtan yani. Lan video çekiyorum. Görmüyor musun oyun ya? Ayıp ya. Tek dolaşmayayım. Tek dolaşmayayım. Bunda nasıl acaba? Kazmalayacak mı beni? Oğlum gelmeyin lan. Saklanayım bir şuraya. Katil. Geri zekalı. Yürü git. Tamam, anlaştık anlaştık. Bu değil. Bu değil. Yaşa. Wow yani. Oh! Hayvan herif. Lan hiç beklemiyordum lan böyle bir şey. Yine geldi muhteşem bir şarkı ya. Bence skinden gittik ya. Skinimi beğenmedi adam o yüzden. Tamam. Bir kendim olayım. Bir kendim olayım bakayım. O zaman bana gelecek katil matil. Aa, buradan bak ihtimali arttırabiliyorsun. Hadi bakayım. Hadi ya şerif ya şey gelsin ya. Katil gelsin, bir şey gelsin ya. Otel olsun ya. Ne house mouse. Eşek misiniz ya? Otel ne güzel duruyor. Bak, görevler falan da var. Abi de aktif edebiliyorum. 1005 round. Eliminate the murderer. Bunu yaparım. Bunu kesin yaparım. Aa bu. Şimdi katil olacağım ya. Anladın mı? Hadi. Ya yok ya. Yok ya. Allah bıçaklamayın. Tokatlarım sizi ya. Yanma ya. Şu katil bu arada. Şu. Ya da bu. Birazdan Ankara Çinçin Mahallesi'nden biri gelip beni yok edecek. Sen misin lan? Tamam, bunun güvenini kazandık. Zaten masumum. Neyin güvenini kazanıyorum, o da ilginç. Lan biri ölmüş. Oo! Bu daha demin şerifti bir de ya. Oo! Aa, direkt kazandık. İyi bari. Ben yine bir skin değiştireyim. Oyun bu sefer de oyun beğenmedi skinimi. Beli geldi. Zaten normalde de katil değil mi bu karakter? E tamam. Tamam işte. Olacak. Oo. Ya Spaceship'inize tokatlayayım. Buraya geçtim. Gözlerimi de kapadım. Geliyor. Herhangi bir şey gelsin. Masum harici bir şey gel. Yok. Daha şey olmamış, tamam.
Ya yeter be. Yeter ya. Oo. Oo. Durdum. Durdum. Göremezsin. Anladın mı? John Cena'nın hareketi beni göremezsin yapıyor ya. Hareket ses çıkarma bak. Lan ses çıkarma. Heh, gidiyorsan git. Ben yaşayacağım. Yaşamak istiyorum ya. Bir tur kazanayım. Ben buradayken kazanayım. Gelen katil. Bak şimdi kanıtlayayım mı? Oo, nasıl yapıyor? Ah biliyordum işte ya. Biliyordum. Çakal herif ya. Son el. Son el. Son el. Bir şey istiyorum ya. Bu ne? Oo. Sonra da buna gireceğim. Yapacak bir şey yok. Hadi ben ya. Hadi ben ya. Dur. Totem yapıyorum. Bunu yaptım bıraktım. Bunu yaptım bıraktım. Ofis. O merkez ofis seç lan. Hadi ya. Hadi ya. Lütfen ya. Bozamazsın lavuk. Ya yeter ama ya. Yeter ya. Burada duracağım. Hiç bıraktım klavyeyi. Bundan sonraki bir el. Bu son... Aa bak. Kılıç çekti. Gelme bana ya. Keşke yumruk atabilsem ya. Bir şey yapabilsem. Onu da yapamıyorum ki. Hadi. Hadi. Gel. Gel öldür beni. Git yanımdan be. Aha. Başladı. Eşek. Silah alamadım ya. Hep oradan geliyordu. Oğlum bu neymiş ya? Bir bana çıkmıyor. 110 şans artık çıkması lazım. Bu elde çıkmazsa... Hadi. Yok abi yok. Bana çıkmıyor. Ben gidiyorum başka oyuna. İzle şimdi. Retro. Ananı avradını. Bu karakteri hiç olmuyor. Sarı sarı. Fazla büyütelim. Oo, retro'nun tanımı resmen. Büyük gözlük iyi gözlük. Anladın mı? Kıyafetler. Lan burada kıyafet seçemiyor mu? Kendi karakterlerimden seçeceğim. Oo. Kim retro ya? Oo, buna gözlüğe de gerek yok lan bir de. Ama daha güzel oldu. Yürüyüşler. Tamam. VIP World 100.000 mi? Geliyorum. Geliyorum. Birinciliğimi ver. Direkt vermesi lazım şu an yani. Bak adamlara bakmamız. Kim bu lan? Ya bu ne geri zekalı. Bu nasıl yürüyüş? Sıfır. İyi bak diyor. Yaptığı hareketlere bak. Ne oluyor oğlum? Yuu. Yuu. Yaptığı hareketlere bak. Maymun herif ya. Bu 90 dansını yapacağım. Bir de süper olacağım. Bir daha ağlıyor. Puan vereyim diye. Yok birader yok. Hadi git başka kapıya. Hani hiçbir şey yok. Bu ne ya? Wakanda makanda bir şeyler yapıyor. Bu da retro değil ki. Oğlum bu yürüyüş ne ya? Dur. Nerede 90'lar? Lan 90'lar? Hah. Var ya. Direkt 10. Direkt 10. Lazım. Bu ne? Bu ne? Bir daha alkışlıyor maymun herif. Sana bir yıldız bile, buna bir yıldız bile çok da neyse. Benim kazanmam lazım şu an bence. Kazanmazsam büyük bir şike var burada.
Oh yeah adamım. Buradan win'imi aldığım gibi direkt çıkarım. Çok iyiyim çünkü. Daha bir daha yarışmama gerek var mı? Yok. Mini Game Box PvP o ne lan? Ona da bakalım. İnşallah yapılı değildir bu ya.
Ich hör dich mal und
<laughs> Alman bir çocuk konuşmaya başladı birden. Yapılı bu ya. Ne olduğunu gram bilmiyorum ama işte o. Default low gravity. Low gravity olsun. Ne sordum be? Ne oluyor bu ses ne oğlum? Bu ne oğlum? Acı biberi ne yapayım ben? Ne yapıyorum ben ya? Aha. Oh! Bir bitti ki. Onu nasıl diyeyim, bu ne? Ya kimse o silahın öyle olduğunu söylemedi bana ya. Şimdi alacağım ama şimdi alacağım. Beni kolay lokma sandılar. Ama ben daha oynamaya başlamamıştım bile, anladın mı? İzle şimdi. Sonraki round. Ama artık duvar koyabileceğim en azından. Bunu mu kıracağım? Zıp zıp. O ne ya? Bir dakika, yanlış tuşlara basıp duruyorum. Oo. Aa, bittin. Oo, ikilim. Kas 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 kas. Eyvah. Eyvah. Oğlum bittiniz ki. Niye alan geliyor? Bir dakika. <laughs> Let's go. Bir daha. Şunun yerine şunu al. Bir dakika, bana vurmazsan sevinirim. Bana vurmazsan sevinirim. Güzel oyunmuş. Bu eğlenceli oyun valla. Eğer oynamayı bilseydim yapılı bayağı eğlenceli olabilirdi. Ama hiç bilmiyorum. Sıfır hem de sıfır. Crazy Mammoth Tilted Towers oyunun ismine bak. Mamut'ta ne kadar iyi olduğumu bir göstereyim ha. Zamanı geldi. Ya videosunu çekmiyorum, şey yapmıyorum diye Fortnite'ın beni kötü sanıyorsunuz. Bu ne? Tankla girmiş. Hareketi izle, hareketi izle. Vurdum, gördün mü? Oo, yüksek yemek isteyen bir şeydi. Şunlar ne? <laughs> Anlıyorum. Oo, gerçek bir vuruş. Bu ne, helikopter falan var burada. Mermisini yenile. Oo, yanıma geldi çakal herif. <laughs> Bak bak bak. Vurdum. Bir canı falan kaldı büyük ihtimal.
Hele yazalım. Niye baktı kaldı? Oğlum. Bu ne? O nasıl olmadı? Hareketi izle. Nasıl vuramadım? Hile. Hile hile. Adam hile. Adam hile. Oo, yere devrildim bile. Oo, kaldırayım mı? Ne olacak? Bu ne oğlum? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun la eşek? Ping farkı buna denir işte. Bu ping farkı değil miydi, değil miydi? Bekliyorum cevabını. Bu ne oğlum? Kral bir git ya. Oho! Bak mesela nasıl tarayabiliyor? Nasıl vuramadım? Hop görüşürüz. Mermi yenile. Mermi yenile. Aşağıdaki adamı vuracağım. Yakında. Oo, bu çok karışık ya. Böyle çok karışık oyunlar çok karışık yani. Anladın mı? Bu ne oğlum? Infinity Gun Game One Shot Backrooms. <laughs> Nasıl yani? Adamlarla kapışmayayım ya. Oo, bu ne lan? Hani one shot? Hani one shot? Hani one shot? Oğlum o neydi? O adama 3 kere vurmadım mı? Şimdi beni mamutum verdin. Bu cezayı çek. Bu ne ya? Ay. Bu ne lan? <laughs> Onu vurdum mu vurmadım mı? Vurmadım tabii ki de. Oo, bu kötü oldu. Bekle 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 bekle. Huu. Biraz kile konmuş olabilirim ama hak ettim bence o kile. Oh yeah. Bu ne lan? Hiç görmediğim silahları görüyorum. Eğreti altı paslar ne? Abi lan eşek. Güzelmiş ha. Hello.
Oğlum kralınızım lan. 14'e 53'te. O ne? O silah bana niye hiç gelmiyor? Git şuradan. Salam salam. Ne yapıyorsun? ENA 111. Çıktım. Güzel vallahi sardı ama yani bilmiyorum ya. Pool Day'e benzediği için falan mı sardı anlamadım ki. Çok güzeldi. Oo, efsane bir korku oyunu buldum. Eyvah diyeyim sana ya. Şuna bak. Eyvah. Aha biri daha geldi. Eyvah. Aşağılık bir adam tarafından yakalandın. Çok geç olmadan evinden kaçmanın bir yolunu bulmak için 7 günün var. Eyvah. Gün 1. Guru yapmaz ya. Guru'ya aşağılık maşağılık deme ya. Bak hemen saklandı. Lan çakal çıksana. Ne bulacağım şimdi burada? Oğlum Guru'nun çocukları şeyleri var ya. Yapmaz ya. Tip ne oğlum?
What was that? You are starting to make me mad.
Oh, saklanmış bile. Nasıl big trouble ya? Guru. Where are you bro? Ya şu anahtarı niye alamıyorum ben?
When I find you, I am going to stuff you all in the crock.
Ya hadi bak işine ya. Maymun herif. Ya adam aşağıda keyifli keyifli dolaşıyor. <laughs>
I'm having a bad, bad day.
Bu ne oğlum? Aha. Oğlum bana bunu vermeyecektin. Usta Dead by Daylight oynayıcısı.
I thought I told you girls to stay in your room.
Ya konuşma lan dümbük. Ya ben ne yapayım ki?
I'm having a bad, bad.
Bizim arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor. Bu ne ya? Bir kankilerimin yanına gitmek istiyorum. Neredesin lan çakallar? Ay çıkamadım be. Gelemezsin yanıma. Saklanacağım buraya. Ay git be guru ya. Seviye atladım bile. Uhuhu. Domuz gibi nefes alma ya. Ah iniyor aşağı. Guru bana gelme bak. Aa. Oğlum bizimkiler çıktı ya. Baylar neredesiniz ya? Ha, bir gelme be. Bir yeter be. Ha yakala.
I'm having a bad, bad day.
Aptal seni. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Denedik bakalım. Denedik. Roblox gibi mi denedik? Ama hiç sanmıyorum. Yerini de tutamaz. Kötü. Bir o şey güzel bak. Yapılı yaptığımız bir şey var ya. Bak göstereceğim şimdi. Oo gösteriyorum. Manyak gösteriyorum. Çok iyi gösteriyorum. Bir o güzeldi. Başka da bir şey güzel değildi.